Sağır'a hakaret etmek istemem de sağır duymaz uydurur. Bu adam da durmadan böyle uydurup duruyor. Buna partimizin sözcüsü gereken cevabı en güzel şekliyle verdi. Ve bizler de ilk fırsatta çok daha geniş manada gereken cevabı vereceğiz. Bizler uçak alımlarını filan özgür özele sorarak bugüne kadar yapmadık ve yapmayız. Zaten bu işlerden ne anlamaz? Onun kıratı değil. Dolayısıyla biz Sayın Trump'la herhangi bir alışveriş Türkiye-Amerika arasında yapacak olursak, e bunu zaten oğluyla yapmamıza gerek yok. Trump'ın bizler kendisiyle yaparız.